Haliç'te bir vapuru vurdular dört kişi. Demirlemişti, eli kolu bağlıydı, ağlıyordu. Dört bıçak çekip vurdular dört kişi. Yemyeşil bir ay gökte dağılıyordu. Deli Cafer, İsmail, Tayfur ve Şaşı, Maktül'ün on beş yıllık arkadaşı, Üçü kamarot öteki aşçı başı, Dört bıçak çekip vurdular dört kişi. Cinayeti kör bir kayıkçı gördüm. Ben gördüm, kulaklarım gördü. Vapur kudurdu, kuduz gibi böğürdü. Hiçbiriniz zorda yoktunuz. Demirlemişti, eli kolu bağlıydı, ağlıyordu. On üç damla gözyaşını saydım. Allah'ına kitabına sövüp saydım. Şafak nabız gibi atıyordu. Sarhoştum, Kasımpaşa'daydım hiçbiriniz orada yoktunuz. Haliç'te bir vapuru vurdular dört kişi. Polis katilleri arıyordu. Deli Cafer, İsmail, Tayfur ve Şaşı. Üzerime yüklediler bu işi. Sarhoştum, Kasımpaşa'daydım. Vapuru onlar vurdu. Ben vurmadım. Cinayeti kör bir kayıkçı gördü. Ben vursam kendimi vuracaktım